Evet arkadaşlar, yeni güne uyandık. Şimdi kapıyı kapatıyorum. Şimdi gidip arabaları şey yapacağım. Bir gideyim önce. Şey açık kalmış. Bu ne? Araba pazarı açık. Araba pazarından gidip güzel bir araba alıp satabiliriz. Bu Audi'yi kendi yapacağım. Kendi arabam yapacağım. Bunu hiç satmayacağım. En sonunda her şeyimizi geliştireceğiz. En sonunda da böyle çok paramız olduğunda lüks lüks araçlardan bir tane alıp videoyu bitireceğim. Aklımda bu var. 1 milyon para yapmamız yani. Bayağı bir para yapmamız lazım. Onun için de şimdi gidiyorum. Önce bunu koyayım. Hop, ben önceden bunu test için oynamıştım. Yeni dünya açtım. Geri koyalım. Hop. Şimdi gidip oradaki arabayı alacağım. Benim arabam bak şurada mavi olan. Ha, ben bunu yanlışlıkla almıştım. Şu üçünü ilkini yanlışlıkla aldım. İlkini yanlışlıkla aldım. O pembe olanı. Bunu ben aldım mı bilmiyorum. Ben hatırlamıyorum aldım mı. Geri gidiyorum. Bu araba da benim. Audi bu da değil mi? Evet, bu da Audi. Ben şunların hepsini bir satışa koyayım. Hop. Bununla mı gideyim şeye? Audi ile gideceğim bu. Üstü açık olanla. Hop. Aracımızı önce bir temizleyelim. Kahvemizi içelim. Kahvemizi içtik. Aracı temizleyeceğim. Öyle. Dönmüyor lan. Temizle temizle temizle. Bakın şimdi araç ne kadar güzel olacak, izleyin. Bak bak bak. Kirler gitmeye başladı. Hop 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 hop. Bakın. Araca bak be. Bak bak. Şuna bir drift kiti takayım. Hop. Ne yapıyorsun be ya? Atladı önümüze, biz normal dönecektik. Araba dönmedi. Bu da basa basa geliyor. Suç onda. Ne drift kiti var be. Bunda yarış kiti var. Ben şimdi anladım. Ondan. Hop. Evet, şeye geldim, araba pazarına. Arabamızı şöyle park edelim. Bakalım. Güzel araba var mı? Of, Dodge Challenger var, alayım mı? Dur bir bakacağım kaç para. Paramız yeterse direkt alırım. 62 bin hemen aldım. Kaldı 30 bin. Sonra bunu geç. Şu Tofaş'ı mı alsam? Hangisini alayım? Bir bakayım, durun arkadaşlar. Dodge Challenger'ı Satmam. Bu benim kendi aracım olur. O Audi'yi satarım. Şu Renault'a bakalım. Yok, bunları ucuz. Veya da alayım ya. Paraya yeterse bakalım. Bu Dodge Challenger artık bizim arabamız 9000 lira. Pazarlık, ben bunu 8000'e indiririm. 1, 2, 3, 8000. 8000'e indiririm ben bunu. Rent'in altındaysa 8900. 8900. Bakın 9800'den 8900'e indirdim. Çok iyi pazarlıkçıyımdır. Şu Tofaş'a da var. Bakayım, ucuzsa alırım. Param yetiyorsa. Al be. Lan ben de bütün arabaları aldım ha. Önce şunu göndereyim. Şu Audi'yi. Ben böyle bir sürü arabanın olmaz. Aha. Hadi bana yemek ver. Ben yemek istiyorum. Karnım aç. Tamam. Oha. Yok, şeyim yok. Yetenek puanım yok. Seni önce bir gönderelim tamire. Dodge Challenger'ı götüreyim önce. Bin bakalım. Siz oyunu sesini alıyorsunuz galiba. Bunda drift kiti var galiba. Drift kiti olsa var ya bu düz gitmez. Bilerek ters taraftan gittim. Dolaşmak için arabayı deneyeceğim. 116, 120 bu iyi gidiyor galiba. Dünya yuvarlak zaten. Of. Bunda drift kiti var galiba. Drift atmıyor ama yarış kiti. Varsayılan kit de olabilir. Bilmiyorum. Arabayı daha yeni aldık. Aldığımız gibi çarpmayak diyecektim. Çarptık bile. Neyse. Gider arabayı şey gece oluyor galiba. Evet, gece oluyor. Aracı temizleyeyim. Satacağız ya. Şurada ay bunu satmayacağız. Bu benim kendi arabam. Bir öncekinde de bu Dodge Challenger'ı kendi arabam yapmıştım. Rengini mengini her şeyini değiştireceğiz. Tamam. Şimdi. Konuş. 100 lira yıkama bedeli. Yap yap yap. Oh! Araba tertemiz oldu. Of, yemyeşil. Normalde olsa ben buradan drift ata ata çıkardım şöyle. Bunda drift kiti yok. Ondan çıkamıyoruz drift ata ata. Anam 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 yine kaybettik ya. Aha, drift kiti var lan galiba. Bir bakacağım şu aracı drift kit var mı diye merak ettim. Hangi kit var? Bir kit olmak zorunda yani kit. Döndü. Şu araç benim Audi. Bakalım. Lan oyun bastı.
Giriyorum. Bekleyin arkadaşlar, hemen bir şey yapıp gel. Evet arkadaşlar da devam ediyoruz. He, bunda varsayılan kit varmış. Drift kitini aldım. Bakalım şimdi nasıl olacak araç. Bakın şimdi izleyin. Bak bak. Drift ata ata araba gidemeyecek driftten. Bak bak. Bak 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 bak. Oo, dur, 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 dur. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi drift atılıyor. Arkadaşlar oyunun ismini açıklamaya yazarım. Bu ikinci bölüm. Şöyle aracımızın resmini çekelim. Kapak fotoğrafı koyarız. Şimdi böyle geçelim. Döndür döndür döndür. Hemen. Dikkat. Çektik. Şimdi bas. Hop hop hop, tekerleğe bak. No, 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 no. Gideceğim daha oradaki arabaları alacağım. Ama ama. Araba pazar hala açıkmış la. Daha akşam olmadı ondan. Baksana bir sürü araba var. Uf, girişe bak. Araba yeri olması lazım. Satacağız çünkü. Gideyim bir daha. O araç kalsın orada. Onu her türlü alırız. Koş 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 koş. Bir gün her gün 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 yapacağım. Açık arttırma. Açık arttırma değil, araba pazarı. Nerede? Araba pazarı. Koş. Gidip önce Tofaş'ı mı götürsem? Ben hangi arabayı aldım? Renault'u aldım. Başka? Bunu aldım. Bir şey de almış mıydım? Hayır. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bu oyunda reklam olduğu için arada kapatmak zorunda kalıyorum. Eze eze gidiyoruz hepsini. Bu yavaş gidiyor be. Hop, bana çarpma diyeceğim. Ne yapıyorsun? Bu ne? Bunu hiç gitmedim. Atla. Bak şimdi yolu hızlı hemen yavaşça geçeceğiz. İzleyin. Bak bak. Hile. Bas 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 bas. Araba hasar alsın, bir şey olmaz. Orada evin ne işi var ya? Araba da kirlendi. Hop. Bu ne lan? Full araba geçiyor buradan da ya. Böyle yine bunu yanaştırayım. Hop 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 hop.
Tamam. Şimdi bir daha bin bunu düzelteyim. Bütün arabaları aldım galiba. Yok, Tofaş'ı almadım. Tofaş kaldı orada. Tofaş'ı da alayım. Akşam olmaya başladı. Yetmezse ikinci gün alırız. Ben gidip alayım. Araba pazarı. Hadi hızlı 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 hızlı. Tofaş orada galiba. Hadi. Evet, Tofaş orada. Tofaş çok kirli ama ya. Bunu temizleriz giderken. Bakayım. Bunda drift kiti var. Belli, baksana. Tofaş be. Of of of, çok fena yanlıyor. Aha da kırıldı. Araba kırıldı. Sol arka çamurluk hasar almış. Of, çok iyi yanlıyor. Bu mu araba mesela? Bak bak, izle izle şimdi. Of, bir 360. Bu adamı ben, şu adam niye duruyor orada? Ha, ben onu işçi olarak almıştım değil mi? Şimdi Tofaş'ı da satacağım. Dodge Challenger hariç hepsini satacağım. Bunu da bin. Önce arabaların hepsini koyalım. Geriye C oluyor. Olmuş bile olabilir. Geri, geri, geri. İyice yaslayalım. Tamam, şimdi gideyim o arabayı alayım. Bir sonraki günde bütün arabaları atarız bence. Öyle düşünüyorum çünkü. Akşam oluyor. Alayım arabayı. Bu araba aslında benim olacaktı ama olmayacak. Geri gideceğim direkt. Benim araba var mı? Artık geçtim. Arkamı göremiyorum. Şöyle kenara doğru yanaştırırız. Hop, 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 hop. Tamam. Lan oyun kastı. Şimdi girelim. Renault'u aldım mı ben? Almışımdır. Web sayfası, satılık araba. Önce ilk araba ne? Cadillac. Cadillac'ı satalım. Kaç almışız? 30 bin. 35 bin. 1. Lan, o 35 TL satmayayım. 1, 2, 3. 35 bin TL'ye Cadillac sattım. Audi Q2. Dodge Challenger'ı satmayacağız. Audi Q2 kaç almışız? 31 bin. 37 bin. 1, 2, 3. Tamam. Satışa koy. Audi Cabri. 26 bin almışız. 32 bin. 1, 2, 3. 32 2000'e koydum bunu da. Dodge Challenger'ı satmıyoruz. Renault Clio Clio. Kaça almışım? 8 bin. 10 bin. 12.500 koyduk. 12.500'e satışa koyduk. Akşam oldu. Kaç almışız? 14.000.
19.999 ya da yok. 18.000 18.900 18.900. Tamam, satışa koyalım. Şimdi Dodge Challenger'ı alıp gideceğim. Kapatalım. Ofisi kapat. Akşam oldu. Dodge Challenger 1000. Tamam, şimdi evime gideceğim. Kardeşim. Buradan gideceğim. İki taraftan da gidiliyor da. En kolay buradan. Hop, geçtik. Çarpma. Aman. Evet arkadaşlar, ben giderken bir videoyu kapatayım. Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Bir sonraki gün ise ne yapacağımı siz biliyorsunuz zaten. Söylemiştim. Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Hop, görüşürüz.